Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir makineyle karşınızdayız. Bu makinamız elektrikli, tamamen elektrikli. Herhangi bir hava ya da pistonla çalışmıyor. Ve çok da basit kullanımı var. En ben bu işi bilmiyorum diyenlerin bile yapabileceği bir ma- e, makine diyelim. Şimdi şöyle kısaca makinemizi tanıtalım. Tamburlarımız burada. Ruletli bir makinamız. Saatte yaklaşık elli karton gibi bir sarım kapasitesine sahip. Buradan yani öyle yok bıçak ayarıydı, göstergelerden şunları ayarla, bunları ayarla diye herhangi bir e, sıkıntımız yok. Buradan yükseltiyoruz. elli ise elli, otuz ise otuz, kırk ise kırk gibi ayarlarımızı yapıyoruz. Makinamızın tamamı bu kadar. Her yerde kullanıma uygun. Evde herhangi bir ses, ses sorunu olmadan her yerde kullanabilirsiniz. Evet, makinamız bu. Nasıl çalışıyor bir de ona bakalım. Yani çalışması oldukça basit. Hazne motorlarımızı devreye alıyoruz. Bakın buradan da bütün haznemizi açıyoruz. Hız ayarımızı yapıyoruz ve açıyoruz. Bu kadar. Hızlandıralım. Biraz da şu an saatte elli kartona yakın bir sarımımız mevcut. Uçlarına da şimdi bakacağız. Arkası, önü, arkası, her taraf bu. Tabii tütün koymadığım için şu an durdurdum ben. Bakalım arkadaşlar nasıl sarımları hep beraber şöyle bakalım. Night Blue ile aşağı yukarı aynı. Yani sarımlarımızı şöyle baktığımız zaman, yakından gördüğümüz zaman daha da şey yapacaksınız. Püskülücü, herhangi bir sonradan kesme bilmem ne gibi şeyler yaşamayacaksınız. Önü arkası her tarafı dolu. Yani herhangi bir tanesini alıp şurada deneyelim. Şimdi tek baş, tek hem çekim hem de makineyle uğraştığımız için de Allah Allah uğraşamadım ben. Şöyle iyice açalım. Arkadaşlar önü arkası her tarafı full dolu. En ufak bir sıkıntı yaşamadığımız bir makine. Yani makine çalışırken evde ya da şeyde herhangi bir sıkıntı olmaz. Sesle ilgili bir sıkıntımız yok. Böyle kompresördü ya da başka bir şeydi çalışma gibi sıkıntılar yok. Şu an piyasanın en sessiz makinesi diye iddia edilebilir.